Aman kardeşim iyi misin?
Sen kaç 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 kaç.
Aman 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 aman.
Sen kaç sen kaç.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tek.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Aman kardeşim kusura bakma ya. Biraz gözler gitmiş bizim.
Sorun yok da beyefendi, bunun parasını şimdi kim ödeyecek?
Yani şöyle bankaya geçelim isterseniz. Oradan bir para çekelim.
Olur.
Tamam da buyurun, biz motoru bağlayalım isterseniz. Tamamdır, gidebiliriz.
Aa, ara, senin arabayla ben çarptım.
Aman kardeşim o araba ne kadar ya? Volkswagen Passat. Volkswagen Passat o.
Bir şey yok ama ya. Bir şey yok önde, bakalım.
Bir bakayım bir şey var mı?
Bakın.
Bir bakayım.
Bakın önünde bir şey yok. Şu farı lambası yanmıyor bir tek.
Bakalım. Bir tanesi yanmıyor aynen.
Far yanmıyor.
Kardeşim hadi görüşmek üzere.
Evet, bir tanesi yanmıyor.